Bilemem ki.
Harbiye'deyiz. Hanımefendi Pelin Akil, muhabir ısınma turlarında.
Tamam mıyız?
Tamamız. Hadi başla bro.
Nasılsınız Pelin Hanım?
İyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Berkay konserine.
Uzun zamandır gelmek istiyordum ama bir türlü kısmet olmamıştı. Anne arkadaşlarım, okulda kızlarımın annelerini topladım. Biz 8-9 kişi geldik.
Şaka.
Evet.
Pelin'in ilk bombası gelsin.
2 gün önce de Guns N' Roses konserindeydim.
Evet. Göreme, yok, yok, yok. Arka kapıdan girdi.
Göremediniz, göremediniz çünkü ben kılık değiştirdim.
Bakın kızımız aslında halktan biri olmadığını, çok yukarılarda biri olduğunu, siz fakirlere tepeden baktığını nasıl da çaktırmadan söylüyor.
İlk defa normal halktan bir birey olarak eğlenmek istedim.
Şaka.
Acaba, acaba ne? Hayır ve bireysin.
Dans ettim, eğlendim, izledim.
Geldi ve bireyiz. Birey, birey bu.
Hocam beden çığlığı.
Çığlık.
Aşko akıyor maşallah.
Normal halktan bir birey, halktan bir birey olarak.
Bireyim tekrar gidiyorum. Bu.
Neyse fazla acıtmayalım. Gelelim asıl bombeye.
Beni yakalayalım.
Bombeler bombesine.
Kara bulutlar üstümüzden kalktı dediniz.
Ya bunları gerçekten özellikle bir de burada yani konuşmak istemiyorum.
Eşi Anıl Altan'dan hiç bahsetmiyor.
Sonsuza kadar evet.
Muhabir Cin.
Sessiz konuşun, kimse duymaz.
Sıkı durun, geliyor.
Yanlış anlamayın. Üçüncü bir şahıs mı var?
Ya hayır, bunların konuşma yani hayır estağfurullah, yani sorabilirsin bunu tabii ki de işin yani ama öyle bir şey, öyle durumlar yok.
Pelin eşi Anıl'la yolları ayırmış.
Evet, karı koca olarak yollarımızı ayırdık.
Kesin bilgi yayın.
Evet, karı koca olarak yollarımızı ayırdık.
Vaziyet fena, film kopmuş.
Ama onun dışında her zaman birlikte olacağız çünkü çocuklarımız var ve zaten biz birbirimizi çok seviyoruz. Her zaman bir aradayız. Zaten her zaman var.
Artık ne desem boş Pelin.
Her zaman. Ama bu hani başka bir şeye yorulmasın. Bunu da buradan söylemiş olayım o zaman.
Sus artık Pelin.
Bence yeterli.
Çak komutanına selamını ve bitir.
Teşekkürler, iyi seyirler.